Şu an karşınızda oturan ve size bu soruyu soran kişinin uzunluğu kaç santimetredir?
Ay rezalet.
<laughs> A. yüz altmış bir santimetre, B. yüz seksen bir santimetre, C. yüz doksan bir santimetre, D. iki yüz bir santimetre. <laughs>
Ee, seyirciye sormak istiyorum şu an çünkü ben çok iyi değilimdir şeylerde. Ee, e, keşke...
Sevgili seyirciler, şu an karşınızda oturan ve önünüzde oturan ve size bu soruyu soran kişinin uzunluğu kaç santimetredir?
Ay rezalet.
<laughs> A. yüz altmış bir santimetre, B. yüz seksen bir santimetre, C. yüz doksan bir santimetre, D. iki yüz bir santimetre. Süre... Wow.
Ayağa kalkar mısınız? Çok uzun diyorsun maşallah.
Öyle gösteriyorum ama aslı bir doksan bir.
Evet maşallah.
Seyircilerimizin gözünde takdir ve tebrik ediyorum.
Hiç böyle şey...
Bravo. Hazır mısınız?
Hazırım efendim.
Abi soruyu hızlıca okuyacağım ama olay kelimede. Alışılagelmiş olandan farklı şeyleri ifade etmek için kullanılan kelimenin doğru yazılışı hangisidir? Egzantrik mi? Eksantrik mi? Eksantrik mi? Eksantrik mi? T D K'da nasıl yazılıyor?
T D K'da T D K'da
Egzantrik. Egzantrik mi? G ile mi? S ile mi? Z.
e, doğru kullanım Edirne, Kastamonu, Samsun, Adana, Niğde.
Buyur İbrahim. Kurban İskeletor hangi süper kahramanın baş düşmanıdır? A. Batman, B. Superman, C. Superman, D. He-Man.
Bir daha söyler misin soruyu? Algılayamadım.
İskeletor hangi e, süper kahramanın düşmanıdır? A. Batman, B. Superman, C. Superman, D. He-Man.
İskeletor He-Man.
He-Man.
Evet.
İyi akşamlar Nevzat Bey.
İyi akşamlar, teşekkür ederim.
He-Man son kararım.
H D İskender'le hayırlı Ramazanlar.
Elektronik ve mobilya ihtiyaçların için bütçende yer açmaya çalışırken iki ay taksit.
Efendim Ömer Bey ikinci baraj sorusunda takıldı. Size danışmak istedi.
Ee, buyurun.
Şimdi Ömer Bey soruyu okuyacak. otuz saniye süreniz olacak. Hazır mısınız?
Hazırız.
Buyurun.
Andy Murray ve Stan Wawrinka hangi spor dalında tanınmış sporculardır?
Tenis!
A. Tenis, B. Basketbol, C.
Tenis! Sana Grand Slam'lerini de sayayım mı?
<laughs> Emin, emin misin Mehmet?
Tenis, tenis. Bir milyon kere eminim. Biri İngiliz'dir, birisi İsviçrelidir. Onları da söyleyeyim mi?
Gerek yok.
Bayılıyorum size.
Çok teşekkürler Mehmet Bey.
Mehmet teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Çok memnun oldum.
Bayılıyorum çok.
Mehmet dedi ki tenis, basketbol, ha pardon, film ve yönetmenler hariç diğer her konuda bana sor. Yani Mehmet on beş, sürem gidiyor bu arada. A şıkkı tenis, eminim son kararım. Onu da unutuyordum.
Dışarıdan yiyecek ve içecek getirmek yasaktır uyarısıyla karşılaşıyorsanız muhtemelen neredesinizdir? A. Uzay istasyonu, B. Öğrenci evi, C. Otosanayi sitesi, D. Çay bahçesi.
Cevap veriyorum. A. Uzay istasyonu son kararım.
Ne yaptınız? <laughs> Kim mi? Öğrenci evi, C. Otosanayi sitesi, D. Çay bahçesi.
Cevap veriyorum. A. Uzay istasyonu son kararım.
Ne yaptınız? <laughs> Kim Milyoner Olmak İster yarışmasının seyirciye sorma jokerinde seyircilere yöneltilen sorular için kaç saniyelik cevaplama hakkı tanınır? A on, B on beş, C yirmi, D otuz. Seyircilere sorarak öğrenmek istemeyeceksin herhalde.
Sanırım onu yapacağım. <laughs> Ben seyirci jokerimi kullanmak istiyorum şu an.
Sevgili seyirciler, Kim Milyoner Olmak İster yarışmasının seyirciye sorma jokerinde seyircilere yöneltilen sorular için kaç saniyelik cevaplama hakkı tanınır? A on saniye, B on beş, C yirmi, D otuz. Süreniz on saniye.
Kepslerim yapılacak eyvah.
Bakalım seyirci ne cevap verecek? Aman Allah'ım, yüzde yedi fire vermişiz. Aramızda dinlemeyenler var. Buyurun lütfen.
Sarkis. Guinness Dünya Rekorlarına göre Kurt Steiner bir taşı su üzerinde ard arda kaç defa sektirerek rekor kırmıştır?
Kim duyamadım kim?
Kurt Steiner.
Şıkları okur musunuz efendim?
A elli bir, B altmış bir, C seksen sekiz, D doksan sekiz.
İsim nasıl yazılıyor?
Nasıl yazılıyor?
Kurt Steiner.
Kurt Steiner. Alo. Alo. Aa. Ama olmaz ki böyle ya. Bulacaktım ya.
Ağzında bir şey vardı galiba, yiyordu onun sesi.
Galiba.
iki bin onda yapılan bir çalışmaya göre bir bok böceği türünün kendi vücut ağırlığına kıyasla çekilebileceği yük. Evet. yetmiş kiloluk bir insanın yaklaşık <laughs> kaç kilogram kaldırmasına eşittir? Senin için bir kez daha okuyacağım, özür diliyorum. iki bin onda yapılan bir çalışmaya göre bir bok böceği türünün kendi vücut ağırlığına kıyasla çekebileceği yük yetmiş kiloluk bir insanın yaklaşık kaç kilogram kaldırmasına eşittir?
Edebiyatının ilk romanlarından olan eser hangisidir? A. Taşşaku Talat ve Fitnat, B. Felatun Bey ile Rakım Efendi, C. Sergü, Sergüzeşt, D. Araba Sevdası. bin sekiz yüz yetmişlerde Şemsettin Sami tarafından yazılan Türk Edebiyatı'nın ilk romanlarından olan eser hangisidir? A. Taşşaku Talat ve Fitnat.
Buraya kadarmış. Kalbim duracak ya abi. Çabuk çal gitsin ya. Ay Allah.
Hemen pes ettin ama ya.
Nasıl abi?
Hemen pes ettin.
Vallahi tabii ki ya.
Kaçacak yer aradın.
<laughs> Ne bileyim abi, ne kime sorsam şimdi tabii mesela diyelim ki arkadaşlara söyledim milyonere gidiyorum, hiç gitme dediler, beş yüz lira sana verelim dediler.
Bundan sonra Metallica'yı dinlersin artık ha?
Vallahi kime söyleysen beş yüz liranı ben vereyim gitme dediler.
Mahcup ettik ama onları.
Aynen.
Takside bol bol Metallica dinlersin şimdi.
Yani nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum ama inşallah dinleriz abi.
Metallica'ya nasıl karar verdin?
Abi bağırıyor. Aa, dedim herhalde kesin olur yani.
bir Ocak Cuma, iki Ocak Cumartesi, üç Pazar. Aa, dört Pazartesi, beş Salı, altı Çarşamba, yedi Perşembe, Allahu Ekber.
yedi.
yedi Perşembe, sekiz Cuma.
Haftalık gidebiliriz o zaman.
Abi yapamam, benim kafam onlara basmaz. Bak şimdi nerede kaldığımı unutturdun Kenan. yedi Cuma mı dedim? yedi, sekizi Cuma dedim.
sekiz Cuma.
Yapacağım böyle.
Tamam.
dokuzu Cumartesi. Susun kızlar. dokuzu Cumartesi. onu Pazar.
Pazar.
on biri Pazartesi. on ikisi Salı. on üçü Çarşamba. on dördü Perşembe. Perşembe yok.
Ee, Şubat. Şubat'a gelmemiz lazım.
Uy.
Bir ay daha var. <laughs> Bir-
Uy. Ya bırak zaten seyirci hakkımı tekrar ver bana.